Melonun, Melonun ordusu on birinci bölüm başlıyor. Heh, öldürdüm o, o pumpkin işte bu. Gitti. Oh sonunda. Git. Kim o ya? Merhaba, merhaba. Ben senin için bir hediyem var. Show House Rater. Aha, ben de Desert Eagle var. Senin silahın yoktur. Var mıdır? Allah! Bunu sana vurdurturum işte. Sen al bunu korn. Sağ ol. Bir de buna, oh bu ne? Bu bana çok acıttı. Ben o korna yapacağım. Korn yapma bunu, bu çok kötü şey. Oh. Bana yaptır. Ölümsüzüm. Bak. Oh. Sende varsa bende de bu var. Ne var lan? Göster. Bende bu var. Daha sende de mi var o Desert Eagle? Aman ne oldu? Şimdi ben sana vururum. Bekle bekle, annenin babanı vuracağım ben şimdi. Susmazsan şurada vurarım. Anne de babanı dinle, tamam mı? Ben neden ben böyle? Ya ben neden böyle kaldım? Tamam mı? Tamam. Hiçbir şey olmaz bana. Olmadı. Oh. Oh. Hop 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 hop. Oh. Hop.
Hile yapma beni, sakın öldürme. Öldürürüm. Ah, hesap da yaptı beni. Senin içinden geçerim. İçinden geçirsin. Hmm. Desert Eagle'ım da götürür. <laughs> Beni al sana. Bu senin içinden geçer. Hı? Oh. Pah! Sus. Orada kal. Buradan gitmeyeceksin. Dur. Kalkar mı? Tamam. Kalk ama sakın susar mısın işte o silahla? Öf, hayır hayır. Hı. Ah, ne oldu? Ha, ne oldu? Ah. Allah. Ablam geliyor. Sen neden salak gibi her şeyi alıyorsun? Da sen sus korn. Susmazsan her şeyi duyacaklar. Senin yüzünden hep... Sen neden osturuyorsun, paket alıp duruyorsun, bir şey alıp duruyorsun? Sana ne lan? Konu söyleme ya, ben alırım istediğimi. O zaman ben vuruyorum. Hayır. Easy. Oh.
Abi kapat istiyorsan.
Ah. Çok kötüyüm. Ah, vurdum. Hıh, hıh. Bekle bekle. Ah, kilitleyeceğim seni. Kilit. Kilitli. Kilit tane. Dönün. Ah, oh. Şunu çek şunu. Ah, hmm.
Bunu sen istedin. Hayır, bunu sen istedin. Oh, patladı. Hiçbir şey işlemez bir de. Oo. Ve Melon'la Corn sezon final bölümü bitti. Ve artık Corn düşürecek. Hayır, Corn düşme. Corn'u kurtarmak için Melon kendisini yakacak. Al sana Corn. Bak sokayım. Düzelt kendini. Ben buna bir sıra. Melon özür. Yapmayacağım bir şey. Seni asacağım sadece. Bunları yaptığını söyleyeceğim. Neden bunları yaptın? Yapmam gerekliydi, sen yaptın. Eziyet yaptırıyorsun bana şu an. Aslında. O yüzden sana vurmam gerek. Vurmazsam olmayacak. Korn. Ben artık vurmam. Hayır. Buraya yapma dostum. Dur dur. Dur doğru mu dedi? Ben ne dedim? Senin ne dedim? Hayır. Oo. <laughs> Ah kemiğim kırıldı. Ah kemiğim kırıldı. Ah. Hep düzelemiyorum ben. Ya sen neden hep böyle oluyorsun?
Oh. Ben şöyle silah alayım. Silah al. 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 Hop. İşte bu be. Bundan kurtuldum. Bundan da kurtuldum. Hı. Melan nerede? Lan Melan gene mi sen kaçtın? Ya. Hmm. Uçturdun beni ya. Uçurdun. Oh. Sen de beni kendimi kurtarmak için aldım sana. Hep yanıma geldin. Sen, sen yanıma geldin için artık. Yo gelmedin sen. Anne uyuma. Uyuyacaksın. Anne mi? Anne babana diyorsun sen. He? Anne mi dedin he? Anne baba. Anne baba. Aa. Hı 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 hı. Ah. Hmm. Brrr, çarpıldım. Çarpıldım. Yok ya ben gideyim ya. En iyisi şunu alayım gideyim. Hmm. Daha ona binme. Ona etme. Oo. İki, iki milyon yıl sonra. Nereye geldik lan biz? Silahlar burada kalmış. Melon attı galiba. İnelim, in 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 in. Çakılacağım, çakılacağım. Ah. Bu arada az önce biraz sonra uçak oyunu videosu gelecek. Oh, uh, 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 ah. Ah, uh, uf. Ne oldu lan az önce bana?
Hayır onu yapma, hayır onu yapma. Desert Eagle bana vurmayacaksın. Wow. Ah. Yine uç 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 uç. Aa, Muzo kana bir şey atmış. Neyse arkadaşım Muzo hocam. Onu tanıyorsunuzdur. Yollar atıyor. Onun, o benim arkadaşım bu arada. Boom. Baş. Şimdi bakalım video bitirelim. <sighs> Pumpkin. Pumpkin. Ve sonra Aa, çok az kaldı video bitmesine. Bundan bu kapışıyorlar. Ve ilk kazanan ona çok iyi bir tane şey. Ama yarın yok bugün videosu. Wow, wow. Melonun Ordusu on birinci bölüm bitti.